bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin sezonunun yirmi yedinci haftasındayız. İkinci sıradaki Beşiktaş'ın sekiz puan önünde yer alan lider Galatasaray on beşinci sırada ligde kalma mücadelesi veren Erzurumspor'a konuk oluyor. Sarı Kırmızılar deplasmanda bu zorlu mücadeleyi verirken teknik direktör Fatih Terim İngiltere'de UEFA Kupası yarı finali ilk maçında karşılaşacakları Leeds United'ı izliyor. bir Nisan iki bin gününe gidelim biz. Cemal Gürsel Stadı'nda oynanan karşılaşmanın hakemi Murat Ilgaz.
Mücadeleyi yönetecek olan Murat Ilgaz ve yardımcıları şu anda yerlerini aldı. Henüz dördüncü hakem Sadık İlhan işaretini vermedi. Şimdi o da işaretini verdi. Murat Ilgaz şöyle bir etrafına baktı. Mücadelenin ilk vuruşunu Galatasaraylı futbolcular yapacak. Saatler kontrol ediliyor. Murat Ilgaz'ın eli havaya kalkıyor. Önemli bir mücadele Erzurumspor'la Galatasaray arasında. Galatasaray zirvede sekiz puanlık farkı korumak istiyor. Erzurumspor ligin dibinden kurtulma çabasında. Zorlu mücadele başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Offside bayrağı kalkıyor. Mücadelenin ilk offside'ı bu. Anlaşması var. Hacı önünde müsait bir alan. Sasa gerilerden geldi, koşuyor. Hacı, Arif dışarı doğru çıktı. Okan da giriyor. Marcio, Okan birlikte hareket ediyor. Marcio ama yardımcı hakemin bir offside bayrağı daha var. İşte bakın Hacı top ayağından çıkıyor. Marcio için offside bayrağı kalkıyor. Zafer yanında hareketli. Tekrar Soner. Soner sağ tarafı kullanıyor Erzurumspor. Ceza sahası içinde Alexander Löbe. Dikkatli vurursa tehlike ama dışarı atıyor. Mutlak bir gol fırsatı kaçıyor. onuncu dakika. Alexander Löbe nefis bir pas aldı. Soner geldi ekranlarınıza. Ama çok müsait pozisyonda dışarı attı topu. İşte çok net bir pozisyon. Soner'in pası. Alexander Löbe vuruşu dışarıda. Erzurumspor mutlak bir gol fırsatını işte böyle değerlendiremedi. Alexander Löbe dışarı attı. Ergin'in gönderdiği top bir kez daha Alexander Löbe yine vuramıyor. Bir dakika içinde iki kez Alexander Löbe ile gol pozisyonu buldu Erzurumspor. Bundan önceki maçlarda dört gol kaydetmişti Alexander Löbe. İki müsait fırsat ama ikisinde de gol şansı yok. İşte bakın Ergin gönderiyor. Ali Yılmaz kafayla arkaya aşırtıyor. Alexander Löbe çok kötü vuruyor. Bir serbest vuruş kararı daha. Hacı Murat Ilgaz yan yanalar. Bakalım o kalabalık sonrasında nasıl bir karar çıkacak?
İşte bakın bu pozisyon. Enes ve Hacı'nın yanına gidiyor. Enes ve Hacı el sıkışıp öpüşüyorlar. Ceza sahası içinde topa hareketlenecek beş Galatasaraylı futbolcu var. Marcio, Okan, Arif arka direğe doğru. Marcio gidiyordu, kafa vuruşu. Yardımcı hakemin bir kez daha işareti var. Bayrağını kaldırıyor. Out noktasını gösteriyor. Yardımcı hakem bu kararı verirken bayrağını kaldırdı ve yaklaşık olarak bir metre kadar sahanın içine girdi. Bu da offside kararı. Zevkli bir mücadele izliyoruz şu ana kadar. Ergin, onun attığı yerde Enes. Ali Yılmaz süratle gidiyor onun önüne doğru. Capone ilk anda müdahale edemedi. Ali Yılmaz dönüyor içeri doğru. Taffarel çıktı. Onunla birlikte Alexander Löbe geriye doğru çıkartıyor. Mücadele devam ediyor. Zafer'in vuruşu Bülent kafayla uzaklaştırdı. Taç. Erzurumspor yine tehlike büyüttü. İşte bakın bu pozisyon. Taffarel çıkmakta gecikiyor. Faul beklentisi de var. Alexander Löbe geriye doğru çıkartıyor. Sonrasında da Bülent kafayla tehlikeyi uzaklaştırıyor. Sasa. Zafer. Alexander ama Ergün'e kadar geldi Bülent'in bıraktığı top. Şimdi Hacı, onunla birlikte Marcio. Hacı'nın önüne. Hacı hareket halinde olan Arif var ileride. Hacı yerde, bir serbest vuruş kararı daha. Galatasaray beşinci kez faul atışı kullanacak. Sasa geldi yanına. Göğüs pası Hacı'ya. Hacı ceza sahasına giriyor Hacı. Hacı pozisyon buldu kendisine. Vuruyor direkten dışarı. Hacı kendi pozisyonunu kendi buldu. Sasa'nın büyük hatası adeta bir pas oldu kendisine. Vuruyor ve top direkten yandan dışarı çıkıyor. İşte bakın Hacı vuruyor, direkt ve top dışarıda. Galatasaray gole çok yaklaştı bu kez. Hacı çok müsait fırsat. O müthiş sol ayak. yirmi üçüncü dakikanın ilk saniyeleri. Bir yanda Galatasaray, diğer yanda Erzurumspor taraftarının büyük desteği var. Ceza sahasına orta, kafayı vuruyor Hacı ama dışarı. Bir mutlak gol şansını daha kaçırıyor Galatasaray. Ergün ceza sahasına gönderiyor. Hacı zamanlamasını iyi yapabilse Galatasaray'ın öne geçmesi işten bile olmayacaktı. Bu kez de kafa vuruşu dışarı çıktı. Hacı'nın uzun topu. Okan indirdi göğsüyle. Marcio. Okan. Okan vuruyor ve Eyüp uzaklaştırıyor. Mutlak bir gol şansı bu kez Galatasaray adına Erzurumspor kalesinde. Arka tarafta Hacı top bekliyor. Marcio'ya gelecek mi? Hayır, Eyüp izin vermedi. Sasa kafayla Ergin'in önüne. Ergin'den gelişi güzel ama Alexander Löbe'nin önüne düştü. Kaleciyle karşı karşıya Bülent geldi, kapattı önünü. Bülent yirmi sekizinci dakikanın ilk saniyelerinde mutlak bir gol fırsatında Alexander Löbe'ye izin vermedi.
Erzurumsporlu taraftarların bu dakikalarda sadece bir bölümünün takımını desteklediğini görüyoruz. Stada şöyle bir göz attığımızda genellikle suskun bir taraftar kitlesi bu dakikalarda. Galatasaray daha fazla gelmeye başladı çünkü yaklaşık on on beş dakikalık süre içinde. Selçuk top oyun alanında. Caponi kafayı vuruyor. Marcio koştu ama oyun alanında tutmayı başaramadı. Şimdi Hacı'dan Emre'ye. Ergün'le geliyor Galatasaray sol taraftan. Marcio penaltı noktasının üzerinde Sergi'ye ilk anda kesti. Arif pozisyon devam ettiriyor. Arif vuruyor, Altay. Mutlak bir gol fırsatından yararlanamıyor Galatasaray. Altay kalesinde devleşiyor bu anda. Arif bir anda buldu önünde topu. İşte Arif bir anda topu önünde buluyor. Vuruyor. Altay açıyı iyi kapatıyor. Okan, Sergen. Suat'ın yerine oyunda ikinci yarıda. Marcio. İleride Hacı var. Bıraktı Sergen'e. Sergen boşluğa taşıdı. Arka tarafa Marcio gidiyor. Sergen vurmayı denedi. Vuruyor. Altay uzaklaştırdı. Ama Marcio'nun önünde düşen top out'a çıktı. Sergen'in vuruşuna ilk müdahale Altay'dan. Marcio vuruyor, önünde kalan topa dengesiz bir vuruş dışarı çıktı. İşte Sergen vuruyor. Altay uzanıyor. Top Marcio'nun önünde ama dengesiz bir vuruş. Marcio'dan Sergen'in vuruşu. Önce Altay. Sonrasında Marcio vuruyor. Top dışarı çıkıyor. Galatasaray bir pozisyondan da böyle yararlanamadı. Popescu ile birlikte arka direğe doğru sızma düşüncesinde. Ön direğe doğru hareketlendi Okan. Ters tarafa doğru gelişine Arif'in vuruşu dış defanstan dönüyor. Erkin süratle çıkıyor Erzurumspor. Zafer hemen önünde. Enes içeride top bekliyor. Zafer'in önüne Enes. O top bekliyor. Arka direğe doğru Enes vuruyor dışarı. Sergey de gelmişti o pozisyona. Erzurumspor'un gole yaklaştığı an Enes kafayı vurdu, dışarı attı. Hemen önünde Ergün. Bu arada topsuz alanda yerde kalan Zafer var. Oyun devam ediyor. Murat Ilgaz görmedi. Sadık İlhan'a doğru baktı. Sadık İlhan ona bir işaret yaptı. Alexander Löwe Murat Ilgaz'ın yanında. Erzurumsporluların itirazları var. Yardımcı hakemin yanında Erzurumsporlular. Orada bir an için Zafer topsuz alanda yerde kalmıştı. Oyunun gerginleştiği anlar bunlar. Zafer kalkıyor. Murat Ilgaz oyunun devam etmesini istiyor ve oyun devam ediyor. Bu arada Şimdi de Zafer'in bir müdahalesi vardı. O müdahale sonrasında Emre yerde kaldı. İşte az önceki pozisyon, Zafer bu pozisyonda yerde kaldı. Sadık İlhan'a doğru baktı Murat Ilgaz. Sadık İlhan başını salladı. Sonrasında yardımcı hakemine göz göze geldi ve mücadeleyi devam ettirdi Murat Ilgaz. Herhangi bir uyarı yapmak gereğini duymadı. Marcio içeri doğru hareketleniyor. Topu kazanıyor Zafer. üç kişiyle geliyor. üçe iki yakaladı Erzurumspor. Alexander Löbe için offside bayrağı kalktı. Erzurumspor bu önemli tehlikede offside'da yakalanıyor Alexander Löbe ile. Erzurumspor işte bu pozisyonda offside'da yakalanıyor. Yardımcı hakemin bayrağı kalktı. Hakan Ünsal pasında isabet yok. Araya giriyor. Offside yok. Emre'nin pası. Ergün geliyor. Offside itirazları vardı. Offside yok. Ergün sokuldu çizgiye kadar. Dışarı doğru çıkartıyor. Alparslan'a sekti top. Şimdi Caponi. Caponi sert vuruyor ve top dışarıda. Galatasaray ardı ardına pozisyon buluyor Erzurumspor kalesinde. Caponi'nin sert vuruşu dışarı çıktı. Oyuncu değişikliği gerçekleşti. İşte bu pozisyonda Caponi'nin vuruşu dışarı çıkıyor. Galatasaray bu karşılaşma öncesinde altmış altı puandaydı. elli sekiz puanla Beşiktaş onu takip ediyor. Murat Ilgaz saatini kontrol etti. İkincisine de baktı. Elini havaya kaldırdı ve mücadelenin son düdüğünü çaldı. Erzurumspor'la Galatasaray sıfır sıfır berabere kalıyorlar. Galatasaray böylece puanını altmış yediye çıkardı. Erzurumspor yirmi dokuz puana yükseldi. Ama yarınki Beşiktaş mücadelesi daha bir önem kazandı şimdi. Bakalım zirvede değişiklik olacak mı? Puan farkı inecek mi?
Ligde puan farkıyla lider olmanın avantajını kullanan Galatasaray bu zorlu deplasmandan bir puanla dönüyordu. Aynı gün İngiltere'de bulunan Fatih Terim'in UEFA Kupası'ndaki rakipleri Leeds United ve bu maçla ilgili yorumları ise şöyleydi.
Leeds'i bugün nasıl buldunuz?
Özellikle ilk yarı iyi oynadılar. İkinci yarı e, pek ilk yarı kadar iyi oynamadılar. Çok koşan, çok mücadele eden. Önemli de bir oyuncuları yoktu. Bridges diye. Ee, özellikle atakta. Ee, dikkat edilmesi gereken bir takım.
Fatih Hoca'ya göre Leeds'teki üç oyuncuya dikkat edilmeli.
Kewell'la dikkat etmemiz gerekecek. Libao'ya dikkat etmemiz gerekecek ve de tabii bize karşı oynayacak olan Bridges.
Terim'in yine de bazı endişeleri var.
beş altı maçını kaset ve canlı izlediğimi düşünecek olursak belirli bir standardı Yakalayamamış olmamız. Yani bazen çok mükemmeller, bazen o mükemmelliğin dışındalar.
Fatih Terim bu maçı izlerken Galatasaray Erzurum'da puan kaybetmişti.
Şu anda bizim artık Erzurum maçımız geride kaldı. İşimiz gücümüz bizim UEFA ile. Sanıyorum bugün oyuncularımın da işi gücü UEFA ile'ydi. O yüzden ee, böyle şeyler olur.
Açık söylemek gerekirse Leeds'i gözüne kestirmiş gibiydi Fatih Hoca.
Hocam, Perşembe akşamı ilk maçı burada oynamak ister miydiniz bu durumu gördükten sonra?
Ben bir kanaatimi söylemek istiyorum. Galatasaray futbol takımı eğer Perşembe günü bir şekilde skor olarak avantaj sağlarsa bence burada turu geçmesi daha avantajlı olabilir.
Daha
Bizim için burası daha avantajlı olabilir ikinci maç.
daha avantajlı olan olabilir.
O zaman. O zaman.